Şimdi başladı.
İstanbul Özürler Spor Kulübü İsmail Uzun İstanbul Özürler Spor Kulübü oyuncularından İsmail Uzunçivi ile beraberiz. İsmail Uzunçivi e, çok uğraşmasına rağmen iyi bir performans gösteremedi. Dışarıdan gördüğümüz kadarıyla da bu hataları neye bağlıyor? Kendisine soralım. Bu hatalarınızı neye bağlıyorsunuz?
Ee, selamun aleyküm diyorum. Sayın seyirciler, bu Ampute Futbol Ligi'nin ilk karşılaşması. Mecbur öyle oynadık. Öbür futbolcuyu tebrik ediyorum. Bizim takımı tebrik ediyorum. Bizim oyundan memnun olmadığım kişiler: Hüseyin Türkmen bir, Abdülkadir iki, Serkan Dereli üç, ben dört. Bu dört tane futbolcu mantara bağladı. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Konya Engeller gücünü yenmemiz lazım.
Ya Kamil sen kendin niye söylemiyorsun?
Söyledi ya bu, tamam bitti.
Bitti.
Serkan Dereli neye bağlıyor?
Gol makinesi aldık, tıraş makinesi çıktı.
Evet, Osman'dan e, iyi bir öz eleştiri aldık. Osman'ın kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ki, kapat.